Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam. Ne güzel vardım.
Ne haber? Ne haber?
İyiyim.
Şevval bazen böyle şeyler yapıyor. Şimdi Şevval, çemberde açılar konusunda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen videoda neyi öğrenmiştik? Neyi öğrenmiştik?
Çevre açı.
Ha, öğrenmiştik derken öğrendik değil mi?
Merkez açı ve çevre açıyı öğrendik.
Çok güzel. İki tane.
Ve ben de çok sevdim onları. O yüzden bugün böyle kalple başladık.
Neydi? Ya, evet. Neydi bizim çevre açımız?
Neydi?
Ya ben sana soruyorum, sen bana soruyorsun. Ha.
Gördüğü yayın yarısına eşitti çevre açı.
Merkez açı.
Gördüğü yaya eşit.
Yani merkezde ise merkez açı, çemberin üzerinde çevre açı, çemberin üzerinde ise çevre açı. Şimdi arkadaşlar teğet kiriş açı. Tanım korkutabilir. Hiç korkmana gerek yok.
Korkutmuyor.
Teğet ne demekti? Teğet bir çemberin, teğetimiz tanımı neydi bizim?
T neydi?
Bir çemberin, bundan bahsetmiştik. Çemberin herhangi bir noktasına bir doğru değiyorsa, yani kesmeyecek.
Tek bir noktadan değil.
Değiyor, tek bir noktadan geçiyorsa teğet. Hani teğet geçti diyoruz ya biz. Ee, değiyorsa teğetti. Ve eğer bu teğetin üzerinde bir açı oluşuyorsa biz buna teğet ya da kiriş açı diyoruz. Köşesi çember üzerinde olan ve kenarlardan biri teğet, diğeri ise çemberin kirişi olan açıya denir. Teğet açı gördüğü yayın yarısına eşittir. Bu konuyu hemen on saniyede sana anlatacağım. on saniye sürecek. Teğet kiriş açı eşittir çevre açı.
Yani çevre açı aynı kurallar.
E zaten bu da çevrenin üzerinde değil mi?
Evet.
O zaman çevre açı neydi? Gördüğü yayın yarısına eşitti.
Yarısına eşitti.
Ben buraya açıma alfa dersem gördüğü yay iki alfa olur.
iki alfa olur.
Ya da yayımız iki alfa ise yarısı alfa olur. Anlaşıldı mı?
Bu kadar kolay mı?
Evet, hemen bakalım örneğimize. Şekildeki O merkezli çemberde T A B açısı altmış olduğuna göre T B açı mı yay mı? Boş yavaş.
O yay.
Yay. T B yayı kaç derecedir?
Yay şekli var.
Hemen yazalım. O merkezi kullanmış mı?
O merkezi kullanmış ama merkez vermemiş.
Ama burada merkez yok. Yani boşuna kullanmış. Boşuna almış. O merkez verilmemiş. Belki de merkeze ihtiyacım olmayacak. Burası kaç derece?
altmış derece.
altmış derece. Peki Şevval, burası altmış ise çok güzel, devam et.
Bu bir çevre açı. Burası o zaman yüz yirmi olacak, iki katı. iki katı.
yüz yirmi derece. İki katı olacak. Peki benden hangi açıyı istiyor? T B kaç derecedir?
T B'yi soruyor. Şuraya.
Gerek yok ama biz bu soruyu şöyle biraz değiştirelim Şevval. Niye? Böyle çok basit bir soru olmuş. Biz neyi soralım biliyor musun? Şuraya da bir A, B, C noktası diyelim. M, B, T, C açısını soralım. Daha düzgün olur.
Ya B, T, C. Şurayı soruyor.
Şu açıyı soralım. Bu bir teğet açım arkadaşlar.
E, T açı o zaman çevre açıda kullandığımın aynısı. Burası altmış o zaman.
O zaman yarısı diyoruz. Burası da altmış derecedir diyoruz.
Yapıştırdım cevabı. Nasıl zekiyim bugün. İnanamıyorum kendime.
Evet, Şevval'de bugün bir değişiklik var. Ne oldu bilmiyorum.
Çalıştım geldim evde.
Çalışmış gelmiş. Yani e, dersleri burada öğren. Sonra da çalış.
Peki hocam neden?
Neden? Önce bir okuyalım, değil mi? Neden?
Ben önce sorguluyorum.
Kuralı, o zaman sen bir oku bakalım kuralı.
Çapı gören çevre açı her zaman doksan derecedir.
Çapı gören çevre açı dediği gibi her zaman doksan derecedir ve neden diyoruz. Arkadaşlar, çapı gören açı. Şimdi bu çapı görüyor. Merkezimiz o, doğru mu?
Evet.
Peki Şevval, burası kaç derece?
Orası yüz seksen derece.
Çünkü niye? Çap çemberi iki eşit parçaya böler, doğru mu?
Evet.
Çemberin tamamı üç yüz altmış derece olduğuna göre yarısı yüz seksen derece.
yüz seksen,
Peki soruyorum. Ya yüz seksen ise çevre açı kaçtır?
doksan yarısı.
doksan derecedir, yarısıdır.
Bunun için mi?
Bundan dolayı çapı gören her açı, ama şuna dikkat edelim arkadaşlar. Sana verdi bir çember.
Bana ver. Bu hiç çember değil yani.
Benzemedi ama çember diyelim. O merkezli, doğru mu?
Kabul etmiyorum.
Bak şimdi ben e, evet kızacağım Şevval'e yavaş yavaş.
Kabul etmiyorum. Katiyen.
Evet Şevval'cim sen çiz bir tane o zaman. Düzgün bir çember çiziyor arkadaşlar. Bayağı düzgün bir çember oldu, farkındasınız.
Daha düzgün olduğundan eminim yani.
Evet. Neyse biz daha büyük yapalım. Peki Şevval, şöyle bir şey çizdim. Bana vermiyor, buna dikkat edin arkadaşlar. Eğer çapı gören bir çevre açı varsa bu açının kaç derece olduğu verilmez sorularda sana. Ben kaç diyeceğim buna direkt?
Direkt doksan derece diyeceğim.
doksan derece yapıştıracaksınız. Bu kadar. Anlaşıldı mı?
Bu mudur?
Önemli. Ve şunu unutma Şevval, sadece açık lisede değil arkadaşlar, Y G S'de de çok çok önemli. Hemen bakalım örnek. Şekildeki O merkezli çemberde M C, M D ve M E açılarını.
Bayağı da karışık gözüküyor.
Hemen açılarını bulalım. Bakalım. M C açısı dediğimiz şu açı. Aa, O merkezli çember dediğine göre bu neyi görüyor?
Çapı görüyor.
O zaman bu nedir?
doksan.
doksan. M D açısı.
D'yi soruyor. Şu, o da çapı görüyor.
Aa, bu da çapı görüyor. Bu da doksan.
E açısı.
M E açısı, şunu şöyle uzatalım, E olsun.
E o da çapı görüyor.
Bu da çapı görüyor. doksan. Bize şöyle bir soru gelebilir. C D E açılarını sıralayınız. Hepsi birbirine eşit açılardır.
Eşittir.
Hemen bakıyoruz. Evet, bu konumuz da burada böylelikle bitti. Arkadaşlar YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Instagram, Facebook ve Twitter'da, e, sosyal medyalarda açıklise ile ilgili haberleri anında almak için bizi takip edin ve Google Plus'ta da takip edebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Öyle bir şefkatli söyledim ki, şefkat mi diyorlar böyle, hani yavaş yavaş şey yaptım.
Rehavet çöktü böyle.
Rehavet çöktü. Evet.
Çıkınca uyuyacak artık.
Çünkü ben artık anlattıkça Şevval hızlı, daha hızlı önceden cevap veriyor. Önceden cevap vermiyordu. Ben de o zaman hani şey yapabiliyordum. Şimdi direkt sormadan cevap verdiği için sanki yavaş yavaş sen geçeceksin.
Şuraya bir koltuk aldık, siz göremiyorsunuz ama en yakın zamanda ifşalayacağım bunları. Şurada yatıyor. Uyurken çekeceğim.
Hiç, hiç alakası yok arkadaşlar. Hiç uyumam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Takipte kalın.
Görüşmek üzere.